Değerli öğrenciler, koordinat sisteminde herhangi bir A, X, Y noktasının orijin etrafında pozitif yönde döndürülmesini inceleyelim. Önce bazı ön bilgiler verelim. Bir dik üçgende sinüs karşı dik kenarı bölü hipotenüstü, kosinüs de komşu dik kenar bölü hipotenüstü. Buradan x yerine r çarpı kosinüs alfa, y yerine r çarpı sinüs alfa yazabiliriz. Yine sinüs alfa artı beta'nın açılımıyla kosinüs alfa artı beta'nın açılımını bilmemiz gerekiyor. Değerli öğrenciler, öncelikle A, X, Y noktasını apsisini r çarpı kosinüs alfa, ordinatını da r çarpı sinüs alfa şeklinde yazabiliriz. Şimdi A, X, Y noktasının orijin etrafında ve pozitif yönde beta açısı kadar döndürülmesini inceleyelim. Bakınız A noktası burada. Bunu orijin etrafında ve pozitif yönde beta açısı kadar döndürdük ve A üssü noktası oldu. A üssü noktasını biz bu sefer apsisini r çarpı kosinüs alfa artı beta, ordinatını da r çarpı sinüs alfa artı beta şeklinde yazabiliriz. Kosinüs alfa artı beta'nın açılımını yazalım ve r'yi de içeriye dağıtırsak karşımıza şu eşitlik çıkar. Yine sinüs alfa artı beta'nın açılımını yazıp r'yi de içeriye dağıtırsak karşımıza şu şekilde bir eşitlik çıkar. Değerli öğrenciler, bu eşitliklerde r çarpı kosinüs alfa yerine x, r çarpı sinüs alfa yerine y yazarsak karşımıza A üssü noktasının apsisinin formülü ve ordinatının formülü bulmuş oluruz. Değerli öğrenciler, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Matematik Sevdiren Hoca Instagram sayfamı takip etmeyi unutmayınız. Derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar.